Silahlı iki kişi soygunu gerçekleştirmek için arkamdaki kuyumcu dükkanına girdiler. İş yeri sahibini ağır yaralayan soyguncular soygunu gerçekleştiremeden olay yerinden kaçıp gittiler.
Abi biz evde oturuyorduk. Bir anda iki el silah sesi geldi. Ben pencere çıkarken karşımızda kuyumcu var. Kuyumcunun içinde iki tane genç çıktı. Yüzü kapalıydı. Maskeliydi. Elinde de bir çanta vardı. Elini kolunu sallıyor. Abu sokağa, ara sokağa girdi. Kaçmadılar ama. O, baktım bağırma çağırma geldi. Ona da ben takip ettim. Pencere takip ettim. Sokağa dönerken oradan sağa döndüler. Kimse peşinden vermedi. Aşağı koştum geldim baktım adam yaralı kan içindedir.
Siz müdahale ettiniz mi yaralıya?
Müdahale aşağı çağırdı, ticari çağırdı, ticari attık. Götür. Bekledi ambulans gelmedi, ticari attı. Ama adamlar hiç kaçmadılar ha. Biri mesela biri benim boyumdaydı, biri benim biraz kısaydı. Gördüm onları, sokağa kaçtılar ama.
Ya şimdi ben ilk önce mağazadaydım, burada esnafım ben. Bir anda
Tamamdır.